Saat on dört otuzda Ukraynalı operatörler rutin olması beklenen bir taarruz görevine başladı. Dakikalar içinde her şey patlayacaktı. Shark D keşif.
Приготовиться! Вперед, быстро!
İHA'ları hasarlı bir köprünün üzerinde daire çiziyordu.
Правый фланг, чисто!
Bu mükemmel bir boğma noktasıydı.
Стой! Я вижу движение!
Altlarında bir Rus konvoyu ilerliyordu. Çekili vaziyette yüz elli iki milimetre obüs taşıyorlardı. Kolay hedef gibi görünüyordu değil mi? Ama artık İHA avcı değil avlanandı. İHA her video sinyali gönderdiğinde elektromanyetik spektrumda adeta işte buradayım diye bağırıyordu. Ve Rusların dinleyen bir mekanizması vardı. Konvoy o köprüye doğru saatte on beş kilometre hızla ilerliyordu. Ukrayna taarruz ekibi dört kilometre uzaktaydı. Ancak aralarında otuzdan fazla Ukrayna İHA'sını durdurmuş üç katmanlı Rus
The drone feed confirms the target at grid reference forty-five B.
Acknowledged. Launch sequence initiated.
savunması vardı. Gördüğünüz bu sistem ZUP Park bir karşı batarya radarı başlangıçta İHA avlamak için tasarlanmamıştı. Orijinal amacı, uçuş halindeki top mermilerini izlemek, geldikleri yeri tespit etmek ve o koordinatlara karşı ateş açmaktı. Ancak Ruslar sistemi akıllıca geliştirdi. İHA kontrol sinyallerinin sadece radyo dalgaları olduğunu fark ettiler ve radyo dalgaları izlenebilirdi. İşte sistemi çalışma şekli, ZUP Park sinyalinizi tespit eder ve bir kerteriz alır. Esasen yayın yaptığınız yerden radara doğru bir çizgi çizer. Tek bir çizgi onlara pek bir şey söylemez. Ama farklı konumlardan birden fazla kerteriz aldığınızda bu çizgiler tek bir noktada kesişir, sizin konumunuz.
As we move closer, the scale of the fortifications becomes clear.
üç dakika sonra top mermileri başınızın üstüne düşüyor oluyordu.
Three distinct belts designed to halt any mechanized advance.
Ukraynalı operatörler istatistiklerin acımasız olduğunu biliyordu. Aynı noktadan beş dakikadan fazla yayın yaparsanız bir daha asla yayın yapamama ihtimaliniz yüzde kırktı.
This spike indicates frequency hopping. We need to isolate that pulse. So adjust the gate to narrow the bandwidth.
Ruslar buna ateşle karşı keşif adını vermişti.
Exactly. That should clear the track.
Görsel onaya gerek yoktu.
Triangulation complete.
Sadece tespit et, hesapla ve yok et.
Target locked at grid reference forty-five B.
Bu yüzden operatörler çok zekice davrandılar.
Confirmed. Mobilize ground team.
Gerçekten çok zekice.
Залишилось три хвилини. Швидко згортайте обладнання.
Her saniye yüz yirmi sekiz farklı kanal arasında frekans atlaması yapıyorlardı.
Всі на вихід!
We're seeing heavy interference on channels forty through sixty.
Zoopark'ın kilitlenmesi için tek bir frekans da yeterince uzun süre kalmıyorlardı.
Initiating the hop sequence now.
Confirmed.
Veri paketlerini patlamalar halinde iletiyorlardı.
Holding steady on one twenty-eight.
sıfır nokta üç saniye veri ardından otuz saniye sessizlik. Bu sadece kontrolü sürdürmeye yetecek kadar bir süredir. Ama sonra durum daha da kötüleşti.
Termal sensörler, kuzeyden yaklaşan bir Rus Orlan on keşif
Do we wait or move now?
We have to hide.
İ H'sı tespit etti.
They are getting closer.
Bu Rusların yakında operatörler olduğundan şüphelendiği ve kendi avcılarını yolladığı anlamına geliyordu.
Get under the blanket.
Orlan'ın termal kamerası, insan vücut ısısını iki kilometre öteden bile algılayabilirdi. Ukrayna ekibi bir seçim yapmak zorundaydı. Ya hedefi gözlemlemeye devam edecekler ya da termal battaniyelerin altına saklanıp kör kalacaklardı. Saklanmayı seçtiler. Ancak bunu yapmadan önce dört kilometre uzaktaki taarruz ekibini uyarmaları gerekiyordu. Standart prosedür doğrudan telsiz geçişi radyo handoff yapmaktı. Koordinatları, vektörleri ve zamanlamayı iletmek.
He's at the north entrance, ninety seconds to launch.
Ancak bu iki ekibin de aynı anda yayın yapması ve elektromanyetik imzanın iki katına çıkması demekti.
Roger that. Flight path is active.
This specialized shape charge utilizes a precise copper liner to create a focused explosive jet upon detonation.
Bu sanki iki konumun üzerine de hedef işareti çizmekle eşdeğerdi. Bunun yerine dahice bir şey yaptılar. Shark İ H'sı dijital ekmek kırıntısı dedikleri şeyi bıraktı. dört yüz otuz üç megahertz'de küçük bir şifreli veri paketi gönderildi. Bu Rusların İHA kontrolü için izlemediği bir frekanstı. G P S koordinatları, konvoy hızı, rüzgar koşulları, en uygun saldırı vektörü, taarruz ekibinin ihtiyacı olan her şey bu paketteydi. Toplam iletim süresi sıfır nokta üç saniyeydi. Üçgenlemeye izin vermeyecek kadar, kısa çözülemeyecek kadar, şifreli ve fark edilemeyecek kadar yanlış frekanstaydı.
Comparing the two, the twenty-five watt transmitter causes a significant rise in the noise floor across the band.
Taarruz ekibi paketi aldı.
Moving to back up form receipt.
Konvoy bükülmüş metal ve kırık betonların arasından yürüyüş hızında köprünün yarısına ulaşmıştı. Boğma noktasını geçmelerine belki on dakika kalmıştı. F P V operatörü İ H'sını on dört kırk beşte çalıştırdı. yedi inçlik karbon fiber gövde, iki kilogramlık delici yük. Pil on altı nokta sekiz volt gösteriyordu. yedi dakikalık uçuş için yeterli enerji. Hedef sadece dört dakika uzaktaydı. Kolay olmalıydı. Değil mi yanlış? Ruslar İHA savaşları hakkında önemli bir şey öğrenmişlerdi. Önemli olan İ H'yı vurmak değil, pilot ve İHA arasındaki bağlantıyı kesmekti.
Heading two nine zero, airspeed one hundred, wind correction is stable. We should be hitting the marker any second now.
Bağlantı yoksa kontrol yoktu. Kontrol yoksa İHA düşer ya da eve dönerdi. Görev başarısız olurdu. İlk iki kilometre sorunsuzdu. Ukrayna, İ H'sı her ağaç hattını ve yıkılmış binayı siper olarak kullanarak üç metre irtifada süzülüyordu. Görüntü akışı saniyede altmış kare hızında bin seksen ile kristal netliğindeydi. Sonra hedefe tam iki kilometre kala görüntü bozulmaya başladı.
Ekran boyunca statik çizgiler. Kare hızı altmıştan otuza, sonra on beşe düştü. Rus, Repellent. Bir mobil karıştırıcısı jammer az önce devreye girmişti. Bu karıştırıcı kapısı açık kalmış bir mikrodalga fırın gibiydi. Ancak artıkları ısıtmak yerine beş yüz metre içindeki her İHA frekansını pişiriyordu. Elektromanyetik spektrum boyunca dört yüz watt saf elektronik kaos yayıyordu. iki kilometre mesafedeki sinyal hala metrekare başına yirmi beş watt'tı. İHA'nın vericisi ise yirmi beş miliwatt. Bu bir kasırganın içinde fısıldamaya çalışmak gibiydi. Operatör frekans değiştirdi ve normal karıştırma bantlarının dışındaki dört yüz otuz üç megahertz'e düştü. Bir miktar sinyal geri geldi. Tanecikli gecikmeli ama işlevseldi. Video kalitesi iki bin beş model bir cep telefonunun on karesi gibi görünüyordu. Ama bu hiç yoktan iyiydi. bir virgül elli kilometre mesafede bu yedek frekans bile ölmeye başladı. Ruslar sadece tek bir karıştırıcı kullanmıyordu. Katmanlı bir savunma oluşturmuşlardı. Araç üzerindeki pres sistemleri her iki yüz metrede bir siperlerde taşınabilir karıştırıcılar ve muhtemelen hatlarının gerisinde bir Pole yirmi bir bölge engelleme sistemi mevcuttu. Burası elektronik bir kara delikti. Ancak bir kara delikten farklı olarak Ukraynalıların bir çıkış yolu vardı.
As the payload decreases, the drone's agility significantly increases, allowing for these aggressive banking maneuvers.
İHA, on saatlik muharebe görüntüleriyle eğitilmiş bir yapay zeka A I modülüne sahipti. Bu araçları tanıyacak, onlara kilitlenecek ve kendini çarpma noktasına kadar yönlendirecekti. Ancak kritik bir nokta vardı. Kilitlenmek için hedefi en az iki saniye boyunca net görmesi gerekiyordu. Kilitlenme menzili ise sadece dört yüz metreydi. İHA hedefi tespit etme şansı yakalamak için o elektronik fırtınanın içinden kör olarak bin yüz metre daha uçmak zorundaydı. Operatör hesaplamayı yaptı. Son bilinen konum artı konvoy hızı çarpı geçen süre, kamyonun köprünün tam ortasında olması gerektiği anlamına geliyordu. Alet verileriyle kerteriz uçuşuna geçti. Görüntü yoktu, sadece gösterge verileri. Pusula kerterizi yetmiş üç derece. İrtifa üç metre. Hız saatte kırk beş kilometre. Kör uçuş sırasında pil tasarrufu için daha yavaş ilerliyordu. Sonra üç nokta iki kilometrede mucizevi bir şey oldu. Tam olarak bir kare saniyenin altmışta biri kadar video geri geldi.
Приготовиться! Вперед, быстро!
Köprü yaklaşık sekiz yüz metre uzaktaydı.
Правый фланг, чисто!
Kamyon matematiğin söylediği yerdeydi.
Стой! Я вижу движение!
Bükülmüş bir kirişin üzerinden zorlukla geçiyordu. Sonra statik geri döndü ama o tek kare yeterliydi.
Operatör doğru yolda olduğunu biliyordu. Bir dört yüz metre daha kör uçuş ve eğer İHA o kadar uzağa gidebilirse yapay zeka kontrolü devralabilecekti. üç kilometre mesafede video aniden birkaç saniyeliğine kristal netliğinde geri geldi. Karıştırmada bir boşluk vardı. Belki Repellent bir anten dizisini döndürüyordu. Belki de köprünün metal yapısından kaynaklanan bir parazit vardı. Önemi yoktu. Önemli olan operatörün o iki saniye içinde yirmi metre yukarıdan dalışa geçmiş bir Rus önleme İHA'sı görmesiydi. Rus önleme İHA'sı, Ukraynalı operatör onu fark ettiğinde zaten dalıştaydı. yirmi metre irtifada bir güvercinin peşindeki şahin gibi kırk beş derecelik açıyla aşağı iniyordu.
We're dropping to thirteen point five. Down to thirteen and holding. Okay, connection secured.
Temel fizik bunun can yakacağını söylüyordu. İki İHA da temelde aynıydı. yedi inçlik gövdeler, dört motor saatte yaklaşık yüz kırk kilometre azami hız. Ancak fizik önleyici İHA'ya tüm avantajı veriyordu. İrtifa enerji demektir. Enerji ise seçenek demektir. Ve Rus pilotun tüm seçenekleri vardı. İHA muharebesindeki sorun şudur. Çok hızlı gerçekleşir. Son derece hızlı. Birleşik kapanma hızları saatte iki yüz seksen kilometreydi. Bu saniyede yetmiş sekiz metre demekti. üç yüz metre ayrılıkta çarpışma dört saniyeden az sürecekti. Ukraynalı operatörün bir çözüm bulmak için sadece o kadar zamanı vardı. Rus önleme İHA'sının başka bir avantajı daha vardı. Harp başlığı yoktu. Ukrayna İHA'sı iki kilogram delici yük taşıyordu. İki İHA arasındaki hava muharebesinde bu sırt çantası kayalarla dolu bir boksör olmaya benziyordu. Her manevra daha fazla enerjiye mal olur, icra edilmesi daha uzun sürer, daha fazla pil tüketir.
I need more power to the engines. Check the relays.
Ukraynalı F P V maksimum yatış açısıyla sert sola kırdı.
We are at twelve point eight volts.
Gövde beş G kuvveti altında inledi. Motorlar farklı hızlarda bağırıyordu. Sol taraf yüzde kırk, sağ taraf maksimum hızdaydı. Saatte yüz kırk kilometre hızla dönüş yarıçapı yaklaşık seksen dokuz metreydi. Rus önleme İHA'sı hedefi aştı ve yeni bir geçiş için daire çizmek zorunda kaldı. Artık mesele enerji yönetimine kalmıştı.
As the shaped charge impacts, the molten copper jet bores through the bunker roof, causing a sympathetic detonation.
Her agresif manevra pil ömründen çalıyordu. Sert dönüşler gücü normalin üç katı hızla tüketirdi. Ukrayna İHA'sının voltajı zaten düşüyordu. Sadece on saniyelik kaçınma eylemi içinde on beş nokta ikiden on dört nokta sekiz volta inmişti. Bu hızla pil hedefe ulaşmadan bitecekti. Rus operatör taktik değiştirdi. Kovalamak yerine daha yükseğe tırmandı.
Daha fazla irtifa, daha fazla potansiyel enerji demekti. Tekrar dalış yapacak, hızı motorun maksimumunun ötesine çıkarmak için yerçekimini kullanacaktı. Ukrayna İHA'sı bu tırmanışa yetişemezdi. Çok ağırdı. Pil zaten baskı altındaydı. Bunun üzerine Ukraynalı operatör beklenmedik bir şey yaptı. Gazı tamamen kesti. İHA bir taş gibi aşağı düştü. İki saniye içinde on beş metreden üç metreye düştü. Rus önleme İHA'sı dalışına sadık kalarak hedefin olması gereken boş havadan hızla geçti. Ancak gazı kesmenin sonuçları vardır. Pervanelere güç gitmeyince İHA düşen bir tuğlaya dönüşür.
Hold it there. Scrub back to the pectoral fin.
Ukraynalı F P V o iki saniye boyunca serbest düşüşteydi ve tüm kontrol otoritesini kaybetti.
Yes, the tracking data holds stable. This confirms our hypothesis on migration patterns.
Operatör dikkatlice tekrar güç vermeliydi.
Impact confirmed.
Çok hızlı gaz vermek ani torktan
Target neutralized.
Acknowledged. Send status report to command.
İHA'yı ters çevirirdi. Çok az gaz vermek ise düşüşü zamanında
Continue monitoring Sector seven.
The northern flank is showing movement.
durdurmaya yetmezdi. yüzde otuz gaz uyguladı. Bu üç metre irtifada inişi durdurmaya yetecek kadardı.
Confirming the red markers are advancing past Checkpoint Delta.
Uçuş kontrolcüsü neredeyse durma koşullarından dengeyi yeniden sağlamaya çalışırken İHA şiddetle yalpaladı. Rus önleme İHA'sı dalışından çıktı ve tırmanırken hızını azalttı. Artık iki İHA da aynı enerji durumundaydı. Düşük irtifa, orta hız, azalan piller. Dönüşlü bir mücadele başladı. İki İHA tıpkı bir açılış arayan boksörler gibi etraflarında daire çiziyordu. İşte burada ağırlık farkı nihayet önemli hale geldi. Harp başlığı taşımayan Rus önleme İHA'sı daha iyi bir güç ağırlık oranına sahipti. Daha hızlı hızlanabilir, daha çabuk tırmanabilir, daha kısa durabilirdi. Dönüş mücadelesinde daha agresif yön değiştiriyor. Uçuş kontrolcüsü limitlerine ulaşmadan önce dört virgül elli G yerine altı G çekiyordu. Her yön değişiminde Rus İHA'sı birkaç derece kazanıyor, Ukrayna İHA'sının kameranın göremediği kör noktasına geçiyordu.
As the light fades, the echoes of the past remain.
Ukraynalı operatörün son bir hamlesi kalmıştı. Eğitim aldıkları ancak nadiren kullandıkları bir hareket: dikey tersine dönüş, vertical reversal. Tam gaz düz yukarı. İHA saniyede on metre hızla tırmandı. Tüm ileri hızını irtifaya değişiyordu. Rus önleme İHA'sı takip etmeye çalıştı ama sonraki kısmı beklemiyordu.
The systems check is clear on the main console.
Confirmed.
Tırmanışın tepesinde Ukrayna İHA'sı bir anlığına havada asılı kaldı.
The fuselage scan shows minor anomalies on panel seven.
Operatör tekrar gazı kesti ve tam sapma uyguladı. İHA bir saniyeden kısa sürede yüz seksen derece döndü. Burnu şimdi tırmanmakta olan Rus önleme İHA'sına doğru bakıyordu.
Kafa kafaya çarpışacaklardı. Rus operatör çarpışmaya kararlıydı.
Дотримуйтеся суворої тиші в ефірі, якщо це не є вкрай необхідним.
Görevi buydu. Ancak son saniyede Ukraynalı operatör dalışını sürdürürken sert sağ yatış yaptı.
Використовуйте пакетну передачу.
Çarpışma rotasına kilitlenmiş olan Rus önleme İHA'sı yeterince hızlı ayarlama yapamadı. Ukrayna İHA'sının olduğu yerden sadece metrelerce uzakta boş havadan geçti. Rus operatör tırmanışını tersine çevirip hedefi tekrar tespit edebildiğinde Ukrayna İHA'sı zaten beş metre irtifada dengeye oturmuş köprüye doğru yarışıyordu. Tüm çatışma on sekiz saniye sürdü. Ukrayna İHA'sı sadece hayatta kalmak için pilinin yüzde otuzunu harcamıştı. Voltaj on dört virgül elli voltta kapasitenin sadece yüzde sekizi kalmıştı. Kamyon artık köprünün dörtte üçünü geçmişti ve taarruz irtifasına yaklaşıyordu. Operatör, üç Rus askerinin mevzilerini aldığını görebiliyordu. Silahları kalkıktı. Hava muharebesini duymuşlardı. Tam olarak neyin geleceğini biliyorlardı. Saat on dört kırk dokuzda Ukraynalı F P V bölgeyi temizledi ve savaşın en eski savunmasıyla karşı karşıya kaldı, nereye bakacağını bilen silahlı insanlar. Piyade önce tepki verdi. A K yetmiş dört tüfeği dakikada altı yüz elli mermi fırlatıyordu. elli metre menzilde o mermiler sıfır nokta sıfır beş saniyede, yani neredeyse anında varırdı. Kısa atışlar yaptı bir ördek avcısı gibi. İHA'yı nişan hattının önüne doğru yönlendiriyordu. Bir mermi isabet etti. beş nokta kırk beş milimetrelik mermi karbon fiber gövdeyi deldi ve sol arka motora giden güç kablolarını kesti.
Stabilizing. Cruise mode engaged.
Anında İHA yana doğru sendeledi. Saniyede sekiz karar veren küçük bir bilgisayar olan uçuş kontrolcüsü bunu telafi etmeye çalıştı. dört yerine üç motor yüzde yirmi beş daha az itki demekti. Operatör ne yaparsa yapsın İHA sola doğru kaymaya başladı. otuz beş metrede ilk pompalı tüfekçi hazırdı. Saiga on iki saçma mermilerle buckshot doldurulmuştu. Bu altmış beş kurşun peleti otuz metreye ulaştığında on beş metre genişliğinde bir bulut oluşturacaktı.
As you can see here, the impact severely compromised the casing. We're looking at significant damage to the motor housing and frayed wires on the starboard side.
İHA saatte yüz kırk kilometre hızla ilerliyordu. O bulutu yarım saniyeden kısa sürede geçecekti. Tüfek gürledi. Artık devreye olasılık girmişti. Çoğu pelet ıskaladı ama ikisi isabet etti.
The spike here, coinciding with the third evasive maneuver.
Confirmed.
Biri sağ ön motoru tamamen imha etti.
The energy drain exceeded projections by fifteen percent.
Bir diğeri ise batarya kasasını deldi. Voltaj hemen düşmeye başladı. iki saniyede on dört virgül elliden on üç nokta sekize sonra on üç nokta ikiye.
İHA artık son nefesindeydi. Dört motordan ikisi kalmıştı. Hız saatte seksen kilometreye düşmüştü. İrtifa azalıyordu. Yapay zeka, algoritma bozuk girdiyle mücadele ederken titreyen kırmızı ana hat üzerindeki kamyona kilitlenmeyi sürdürmeye çalışıyordu.
The mission is complete.
yirmi metre kala ikinci tüfekçi ateş etti.
Well done, team. Proceed with standard closeout procedures.
Ancak fizik İHA'yı kurtardı. İki motoru devre dışı kaldığı için İHA beklenmedik bir şekilde iki metre irtifa kaybetmişti. Saçma deseni başının üstünden geçti. Asker bir mermi daha doldurdu ama İHA yarım saniye içinde onu geçecekti. on beş metre. Kamyon kabinini korumak için konuşlanmış üçüncü asker silahının yeterince alçalmadığını fark etti. İHA, minimum açısının altında bir virgül elli metre irtifada uçuyordu. Geri adım attı, alan yaratmaya çalıştı, ancak köprü enkazına takılıp sendeledi. on metre. Yapay zeka son hesaplamasını yaptı. Operatör kamyon kabinini vurarak mühimmatı infilak ettirmek ve her şeyi havaya uçurmak istiyordu. Algoritma kendini ayarladı. Batarya voltajı artık minimum eşiğin altında on iki nokta sekiz volttu. İtki yüzde kırkta ve düşüyordu. beş metre. Manyetik yakınlık sensörü kendini kurdu. Çarpışma on dört kırk dokuz ve kırk yedi saniyede gerçekleşti. İHA optimalden çok daha yavaş saatte sadece altmış iki kilometre hızla vurdu. Ama bu yeterliydi. Bakır jet doğrudan mühimmat deposunu deldi. sekiz adet yüz elli iki milimetre top mermisi eş zamanlı olarak patladı. Patlama kamyonu iki metre yukarı kaldırdı. Zaten hasarlı olan köprü zemini aşırı basınç altında çatladı. Kamyon yana doğru devrildi, kırık bölümden kaydı. Kamyon, obüs, her şey aşağıdaki nehre yuvarlandı. Shark D. Keşif İHA'sı yüksek irtifada daire çizmeye devam ederek her şeyi yüksek çözünürlükte kaydetti. Rus askerleri imha edilmiş geçiş noktalarına bakıyorlardı. Duman iki yüz metre yükseğe tırmanıyordu. En yakın alternatif köprü on beş kilometre uzaktaydı. Bu savaşın yeni gerçeğidir. Her an izleniyor ve bir yerlerde yedi inçlik İHA'sıyla anını bekleyen bir operatör daima var.